Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Buzmatik.
Akıllı kızım benim. Teknolojiyle, bilimle ilgilenmem beni çok mutlu ediyor.
Teşekkür ederim babacığım. Pembe gezegende teknolojiye ve bilime çok önem veriyorlar. Sürekli yeni icatlar yapıyorlar.
Oo, çok önemli bir konu bu. Bizim gezegenimiz için de öyle.
Haklısın baba. Biz de sürekli araştırıp yeni cihazlar icat ediyoruz. Ama ben farklı bir şey yapmak istiyorum. Değişik bir şey. Pembe gezegendeki teknolojiler gibi.
Abla!
Efendim Mutlu.
Abla, hadi dışarı çık da oynayalım.
Şimdi gelemem Mutlu. Çok önemli işlerim var.
Neymiş o işler?
Yeni bir icat yapıyorum. Bir buzmatik. İstediğim yeri buza çevirecek.
Harika!
Mutlu! Oh, Yumak. Aferin sana.
Ben göreve hazırım.
Görev mi?
Sana yeni icadın için yardımcı olacağım abla. Deney tüpleri, cihazlar, vidalar, bunlar tam bana göre.
Madem öyle hadi gel sen de.
Mini, şuraya bak. Dünyaya iki şapalat gelmiş.
Neredeler peki?
Tam olarak Neşelerin bahçesinde.
Neşe'ye haber vermeliyiz.
Yumak, dur şimdi. Çok önemli bir iş yapıyoruz.
Bence dışarı çıkmak istiyor abla.
Heh, bu defa olacak abla.
Umarım öyle olur Mutlu.
<laughs> Çok komik görünüyorsun abla.
<laughs> Sen de. <laughs>
<laughs>
Kaç saattir arıyorum. Neşe bir türlü yanıt vermiyor.
Bir an önce dünyaya gitmeliyiz.
Haklısın Mini.
Neşe'yi de aramaya devam edelim.
Sonunda test etme zamanı geldi.
Hemen deneyelim abla. Hadi bas düğmesine. Bas.
Aa, Yumak, senin ne işin var orada?
Seni gidi haylaz yumak seni. Nasıl çıktın oraya?
Merak etme Yumak. Alacağım şimdi seni oradan. Hadi şimdi kucağıma gel.
Dikkatli ol abla.
İşte indik. Şimdi olmaz Yumak. Buzmatik sonunda hazır. Onu deneyeceğiz.
Hadi abla, çalıştır artık.
Aa, çalışmıyor.
Ee, tekrar dene o zaman.
Aa! Ah, kontrol edemiyorum.
Abla, başardın. Sonunda çalış...
Mutlu, kardeşim. Ah, ne yaptım ben? Ne yapacağım şimdi? Çok yanlış bir şey icat etmişim. Mutlu, canım kardeşim. Ah, Mini, Mani, çok kötü bir şey oldu.
Oo, demek çok geç kaldık.
Neşe hemen madalyonu kullanmalı ve şapalatları kontrol altına almalısın.
Şapalat mı? Ne şapalatı? Ben ondan bahsetmiyordum ki. Ha? Siz ne zaman geldiniz?
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Gelin bakalım buraya. Işın gücü. Benden kaçamayacaksınız. Uf, yakalayamıyorum.
Neşe, dünyaya doğru yola çıktık. Biraz daha dayan.
Onları yakalayamıyorum. Çok hareketliler.
Sabitleyici kullan Neşe. Yani ışın gücünü hedefine kilitlemelisin. Böylece kaçsa da yakalarsın onları.
Tamam Mani, tekrar deneyeceğim. Şimdi yakalayacağım seni. Gel bakalım buraya. İşte bu kadar. Sıra sende. Hop. Şimdi küçülün bakalım. Hah? Neden hala küçülmediler? Şimdiye kadar çoktan küçülmüş olmalılardı. Ah, ama bu nasıl olur? Arkadaşlar, başım büyük dertte.
Neler oluyor Neşe?
Madalyonun ışın gücü şapalatlara etki etmiyor.
Ha, direnç kazanıyorlar. Yani pembe gezegen ışınına alışıyorlar. Bu yüzden onlara artık etki etmiyor.
Peki ben şimdi ne yapacağım?
Onları oyala Neşe, neredeyse geldik.
Kardeşimden uzak dur. Al bakalım. Aa, hop! Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Işın gücünü artırarak yeniden deneyeceğim. Belki bu defa olur. Işın gücü. Gel buraya. Şimdi küçülme zamanı. Ama bu nasıl olur? Bir ağaç şapalatı pembe gezegen ışınıyla beslenemez ki. Hayır, dur! Sakın evime Zarar verme. Buna izin veremem. <laughs> Buzmatiğim işe yarıyor. Hey! Hava şapalatı. Buzmatiğimle tanışmak ister misin? Bu seni durduracak.
Ah, neler oldu burada böyle? Oh, burası çok soğuk.
Ah, şapalatları buzla yakalamışsın.
Ama nasıl olur? Madalyonda böyle bir özellik yok ki.
Buzmatik, bu benim icadım. Yani Mutlu'yla bizim icadımız.
Mutlu?
Mutlu.
Tabii üzerinde biraz daha çalışmamız gerekiyor. Mutlu'yu kurtarabilir misiniz?
Merak etme Neşe. Ben şimdi hallederim.
Çalışıyor abla. Sonunda başardık. Ee, ha?
Tebrik ederim Mutlu. Neşe ile birlikte çok güzel bir icat yapmışsınız. Sayenizde şapalatlar yakalandı.
Aa, neler olmuş burada böyle?
<laughs> Şapalatları kilitli fanusa koydum. Umarım bir daha kaçamazlar.
Merak etmeyin. Eğer kaçarlarsa onları süper icadımız buzmatikle yakalarız.
Madalyonun özelliklerini yükseltiyorum Neşe. Böylece bir daha böyle bir sorun yaşamayacaksın.
Teşekkür ederim Mini.
Ya! Ho! Kim korkar şapalatlardan? Hepsini yakalarım ben. Hepsini.
<laughs>